Merhaba, ben Kardelen Bulut. Malatya Akçadağ Kahyalı Köyü'nde oturuyorum. Resme olan ilgim küçük yaşlarımdan beri vardı. Çok da severek yapıyordum, çok da ilgilenerek yapıyordum, özenerek. Bu işi her zaman mesleğe dökmek istemiştim ama bir çevremde kursu olmadığı için Malatya'da Akçadağ ilçesine bağlı olan bir halk eğitim merkezinde kurs olduğunu duydum ve çok sevindim. Hemen başlamak istedim. Buraya servislerle geliyordum ve öğretmenim Esra İpek'le tanıştım. Hocam bana belirli resimdeki ahenkleri öğretti. Oran, orantı, kompozisyon, ölçü, ışık, gölge. Bu tür şeyleri ve temel sanatları öğrendiğim için daha çok mutlu oldum ve hani resmin ahengini öğrendiğim için çalışmaya başladım. Ve böylece sınavlara çalışma sürem oldu. Hocam beni buna hazırladı ve sınavlara katılma isteğim arttı. Sınavlara girdim ve kazandım. Şimdi Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi 1. sınıf öğrencisiyim. Bana bu imkanı veren Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'ne, Malatya İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, Akçadağ Halk Eğitim Merkezi'ne ve destekleriyle her daim yanımda olan öğretmenim Esra İpek'e ve kurum amirlerimize şükranlarımı sunuyorum. Hedeflere hayat boyu öğrenilerek ulaşılır.